Gezegenimizin yeşil yüzeyi. Her bir yaprak birer yaşam makinesi. Bitkiler her gün sessiz ama etkileyici bir mucize gerçekleştiriyorlar. Fotosentez. Birkaç basit bileşenle güneş ışığını hayata dönüştürüyorlar. Peki, bu mucize nasıl gerçekleşiyor? Bitkiler doğanın en büyük enerji ustaları olabilir mi? Bugün fotosentezin gizemli dünyasına yolculuk yapacağız. Gözle görünmeyen bir molekül, klorofil, nasıl oluyor da tüm yaşamı ayakta tutuyor? Ve bu süreç sadece bitkiler için mi önemli? Belki de aslında tüm canlıların kaderi bu yeşil savaşçılara bağlı. Hazırsanız başlıyoruz. Fotosentez, doğanın en büyük kimya deneyidir. Basitçe ifade etmek gerekirse, bitkiler güneş ışığını, karbondioksiti ve suyu kullanarak kendi besinlerini üretirler. Ancak bu süreç tahmin ettiğinizden çok daha karmaşıktır. Bitkilerde fotosentezin anahtarı, klorofil adı verilen mucizevi bir moleküldür. Bu molekül yeşil rengin kaynağıdır ve aynı zamanda ışığı yakalayan bir enerji avcısıdır. Işık, bu küçük molekül sayesinde kimyasal enerjiye dönüşür. Güneşten gelen ışık yaprağın içine nüfuz eder. Kloroplast hücrelerinin içindeki klorofil bu ışığı emer ve bir enerji zinciri başlatır. Bu süreçte su molekülleri parçalanır, oksijen serbest kalır ve enerji taşıyan moleküller üretilir. Bu oksijen ise bizim nefes almamızı sağlar. Kısacası nefes aldığınız her an bu mucizevi sürecin bir hediyesini yaşıyorsunuz. Peki, klorofil bu kadar güçlü bir molekülse nasıl çalışıyor? Klorofilin yapısı benzersizdir. İçeriğinde magnezyum atomu barındıran bu molekül, ışığın belirli dalga boylarını emer. Özellikle mavi ve kırmızı ışık, fotosentez için en verimli ışıklardır. Yeşil ışık ise yansıtıldığı için bitkiler bize yeşil görünür. Klorofil, adeta bir güneş paneli gibi çalışır. Güneşten gelen enerjiyi kimyasal enerjiye dönüştürerek bitkinin hayatta kalmasını sağlar. Ancak bu süreç sadece bitkilerin hayatını devam ettirmez. Yeryüzündeki tüm ekosistemin temel taşını oluşturur. Eğer klorofil olmasaydı ne yiyecek olurdu ne de nefes alabileceğimiz oksijen. Bu molekül hayatın görünmez kahramanıdır. Fotosentez, gezegenimizin en eski biyolojik süreçlerinden biridir. Yaklaşık üç milyar yıl önce ilk fotosentetik bakteriler ortaya çıktı ve atmosferdeki oksijen seviyesini artırmaya başladı. Bu süreç daha karmaşık yaşam formlarının evrimini mümkün kıldı. Bitkiler bu yeşil devrim sayesinde dünyayı yaşanabilir hale getirdi. Bugün yeryüzündeki tüm canlılar bu sessiz sürece bağımlıdır. Fotosentez sadece oksijen üretmez, aynı zamanda karbon döngüsünün de temelini oluşturur.
Fotosentez, gezegenimizi ayakta tutan bir süreç olsa da, iklim değişikliği bu mucizeyi tehdit ediyor. Ağaçların kesilmesi, karbon emisyonları ve yükselen sıcaklıklar bitkilerin fotosentez hızını etkiliyor. Peki bu ne anlama geliyor? Daha az oksijen, daha fazla karbondioksit ve daha fazla iklim krizi. Bitkilerin bu mücadeledeki rolü her zamankinden daha kritik. Belki de doğayı korumak sadece bitkileri değil, kendi geleceğimizi de kurtarmak anlamına geliyor. Bilim insanları fotosentezin gücünden ilham alarak yapay fotosentez projeleri üzerinde çalışıyorlar. Bu projeler gelecekte sürdürülebilir enerji kaynakları yaratmamız için umut vaat ediyor. Doğanın milyonlarca yılda mükemmelleştirdiği bu süreci kopyalamak kolay olmasa da, belki de gelecekte doğanın bu sırrını çözerek dünyayı kurtarabiliriz. Fotosentez. Küçücük bir yaprakta gizlenen bu mucize aslında tüm yaşamın temeli. Her nefes alışınızda, her yediğiniz lokmada bu sessiz kahramanlara teşekkür borçluyuz. Unutmayın, doğayı korumak aslında kendimizi korumaktır. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, doğanın mucizelerini keşfetmeye devam etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.